Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün Fortnite oynuyoruz. Dünkü videomda demiştim zaten Fortnite oynayacağımızı. Bugün kapışma takımı gireceğiz birazdan fakat e, bugün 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 elli kere dedim. Neyse. E, içerik mağazasına gelelim. E, kodum olsa <laughs> gösterirdim fakat, fakat kodum yok. İnşallah YouTube'da geliştikçe biz, bizim de bir kodumuz olacak. Onu bunu boş verin. Arkadaşlar bugün, yani dün bu skin'i aldım. Gayet güzel bir skin bence. sekiz yüz ya bin V-Bucks'ım vardı. sekiz yüz V-Bucks'ımı buna harcadım. beş yüz olduğunda ya şunu alacağım. Bakın e, ne bu. Yine Warthog dansını alacağım. Ya da Deadpool'un ki hani Deadpool'un ona benzer bir dansı vardı. Onu alacağım arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Bugün bu skinle oynayacağız. Buna baş hani oyunda başlatacağım videomu. Ee, ama burada başlatacağım bir kombinimi göstermek için. Bu skinim arkadaşlar. Ee, sırt çantam küçük bir şey koymadım. Böyle size de göstereyim. Dolabın videosu çekmeye gerek yok. Zaten hiçbir şeyim yok dolapta. Hiçbir şey dedim yani çok bir şeyim yok. Şunu falan koyarım maksimum bunun sırtına. İşte bir şeyler eklerim. Bana kırmızı mırmızı yaparım. Yoksa da bir şey yakışmıyor zaten. Bir de bu tryhard bir skin olduğu için bence en doğrusu buna sırt çantası koymamak. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtin. Anca bu falan olabilir. Bakın bu mantıklıymış. Bu da olabilir. Şu falan nasıl? Ee, tamam. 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 Ee, kazmalarım bu şekilde arkadaşlar. Hediye kazmayı kullanıyorum. Bu bayağı uyuyor zaten. Başka da uyuyacak bir kazmam yok. Şu kazmayı denemedim ama inşallah denerim. Ee, yakın zamanda denerim. Uçan çamı kullanacağım. Zaten kazma ve planörüm geçen sezon, geçen sezon diyorum, ikinci bölüm birinci sezonda beleş verilen e, eşyalar. Bu da dolabım arkadaşlar. Şöyle danslarımı da ufaktan göstereyim. Bu şekilde de danslarım var. Beşinci sezondan beri oynuyorum dediğim gibi. Fakat uzun süre bıraktığım için kötü oynuyorum arkadaşlar. Sonra ikinci bölüm birinci sezonda tekrar başladım. Sonra yine bıraktım. Geçen sezon geri döndüm. İşte o şekilde oyunumuza girelim. Ben buraları keserim arkadaşlar. Oyunumuza girdiğimizde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Bu arada arkadaşlar çok düşük F P S oynuyorum. Hani elli F P S, otuz F P S falan oynuyorum. Kusuruma bakmayın. Mutlu Mahalleyi direkt atlayalım. Yanımızda Mutlu Mahalle var. Ne güzel.
İnişimizi yapalım arkadaşlar Mutlu Mahalle'ye. O sırada ben size biraz daha sohbet edeyim. Biraz daha bir şeylerden bahsedeyim. Hamza ile videolar gelecek arkadaşlar. Paladins videoları falan da gelecek inşallah. Dediğim gibi Fortnite son oyuncu, Paladins falan oyunları oynayacağım. Bu arada hem ilk maçım olduğu için hem bakın akşam da oluyormuş. Bir de videoda olduğumuz için aşırı kasma donma olabilir. Videonun ilerleyen dakikalarında umarım düzelir. Yani hepinizden çok çok özür diliyorum. Hatta şöyle videoda size bir göstereyim. Ayarlarım bayağı düşük. Şunu da bir yüzde kırk alayım da daha yüksek oynayalım. Arkadaşlar videoyu, tüm videolarım bin seksen p arkadaşlar. Fakat bakın mesela Fortnite'da üç D çözünürlüğü gördüğünüz gibi daha demin düşürdüm. Bunu, bunu, bunu düşürürsem işte arkadaşlar biraz da oyun pikselleşiyor. Hani bunun görüntü kalitesiyle bir alakası yok. Aşağıda zaten bin seksen p seçeneği olması gerekiyor. O seçildiyse onu seçin. Daha böyle piksel gözükmesin. Kusuruma bakmayın dediğim gibi arkadaşlar. Kaç kere diyeceğim bu kelimeyi daha ama yani işte öyle. Buraya biz çatıdan mı geldik ya? Aşağıda sanırım chest. Fondip füzesi falan da var. Ee, şunu da içelim. Sonra da fondip yanımıza alalım. Düzenim de bu şekilde arkadaşlar. Şu şurada S M G oluyor. üçte S M G, ikide e, tactical yani pump işte pompalı. bir de A R, dörtte sniper oluyor da keleş almak istedim bugün. Sniper bulamadım zaten daha. Şimdi bakalım. Burada da bir hediye kutusu atılmış. İçine girilmiştir de bir şey sanmış belki. Belki yok. beşte de işte herhangi bir işte cam basma şeyi falan. Uçakla giden keşke bize alsa ya. Arkadaşlar bu arada siz de yorumlara yazın. Siz de Fortnite oynuyor musunuz? Oynuyorsanız beraber video çekebiliriz. Hiç sorun yok benim için. Sizin için de bir sorun yoksa yakında açacağım. Hatta belki bu videodan sonra yarına kadar açmış olabilirim. Açmış olduğum Discord sunucuma gelerek e, beraber video çekebiliriz yani arkadaşlar. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada nasıl oynuyorum e, yorumlara yazın. Daha ısınmadım. Bugünkü ilk maçım. Biraz kreatif atmıştım videoda böyle mal gibi oynamayayım diye. Ama yine ısınmadım. Tek seviyede olduk. Bu eve niye geldim zaten? Yanlışlıkla bu eve geldik ya.
Şuradan tuvaletimizi yine bulalım arkadaşlar. Ben alana ölmeyi tercih ediyorum. Hiç safe'e girmeye çalışmıyorum. Kalkanlar biraz boşa gidiyor. Neden bastım bilmiyorum ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hem video uzamasın hem de yani hiç zaman kaybetmeyeyim, direkt aksiyona atılayım istiyorum. Normal maç oynayacaktım arkadaşlar normalde. Ee, ama normal maçta bir ölürüm şimdi, o kadar konuştuğum boşa gider diye korkuyorum. Bu arada e, iki videomu da aynı gün çektiğim için hani ben dün videoda şey demiştim. E, hani size göre dün geçen videomuzda şey demiştim arkadaşlar. Yorumlara yazın, ben Fortnite videoları çekiyorum fakat öldüğümde durdurayım mı diye. Hani öldüğüm yerleri keseyim mi diye. Ee, siz ne dediniz o videoda bilmiyorum ama eğer kes derseniz yani ma- maalesef kapışma takımı oynamak zorundayım. Keserim fakat bu kadar konuştuğum boşa gider. O yüzden kesmeyeceğim arkadaşlar. Böyle yani bunu da söyleyeyim, haberiniz olsun. Bu arada geçen videoki edit, e, geçen videoki thumbnail falan nasıl olmuş? Yorumlarda belirtin. E, sizin görüşlerinize göre değiştirebilirim. Değiştirmeye çalışırım elimden geldiğince. Bir de tuvalet bulamadık ya. Bir tuvalet yokmuş. Direkt elliliği alalım. Zaten öleceğiz şimdi. elliliği basalım. Daha çok kalkanımız olsun değil mi arkadaşlar? Video şimdiden dokuz dakika oldu çekimde. Daha maçın başındayız. Kim bilir kaç dakika olacak video. Kim bilir render'ı kaç dakika sürecek ama yapacak bir şey yok. Böyle doğduk. Biraz geç doğuyorum arkadaşlar. Bunların hepsi F P S yüzünden. Zaten internette Allah şükür hiçbir sorun yok. otuz megabit download gördüm daha demin. Hız testinde yani. yedi sekiz megabitte upload'ım var. Yani iyi internet, internette bir sorun yok. Hatta yani oyunda donma kasma görürseniz bu sunucudan dolayıdır. Donma kasmadan kastım e, F P S dışı olanlar. Mesela sonuncu videosunda da hani oyundaki internet kötüydü yani. Hatta aşağıda bildirim veriyordu işte. Sunucuya ulaşılamıyor tarzı bir bildirim veriyordu. Şimdi hatırlamıyorum da. Öyle yani arkadaşlar. Da adam yok abi ya. Bu adam mı değil? Adama benzettim de değilmiş. Bu adam görsek de bir aksiyon atılsak. Biraz gereksiz loot yapabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Belki de sana geldi. Çok güzel. Aynı anda görev de yapmış olduk. Ayaküstü bir görev de yaptık. Şurada bir adam aa, öldürdü.
Arkadaşlar bu arada e, skin'i deniyoruz bir yandan. Ben dün denedim ama videoda hem size gösterdim. Çok mutluyum arkadaşlar cidden. İki tane sekiz yüzlük skinim oldu marketten alınmış. Diğerleri de Battle Pass veya ücretsiz verilen skinler. İnşallah bu sezon iki skin daha gelecek ücretsiz. Bir de Battle Pass skinleri var. Biz niye pusuyoruz abi ya? Adam var diye, adam gelecek diye pustum. Bir ses yok, bir şey yok. yirmi dörtte canımız var. Ne yapacağız acaba? Şöyle. Sizi kör ediyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Abi ne oluyor? Lan ne oluyor? Bekle. Gel buraya, gel buraya. Lan gelsene buraya. Aa gelsene. <laughs> Arkadaşlar biraz trolleyelim dedim de. Çocuk da sinirlendi herhalde. Ama neden böyle botlar? Yani bot demeyeyim de arkadaşlar, normal hani o skin falan olanlar biraz daha iyi oynaması gerek diye düşünüyorum. Ücretsiz bir skin olmasına rağmen yani adam üç sezondur dört sezondur bu oyunu oynuyorsa iyi oynar diye düşünüyorum yani. Ben burada ölürüm, bekle. Hop. Bekle. Bunların canları niye bu kadar az ya? Lan! Lan! Oğlum. Lan! Allah'ım ölüyorum. Öldü. Başka? Ah be! Ah be! Abi göremiyorum ki adamlar ne ara iniyor. Aşağı bakıyorum, yukarı bakmıyorum ki ya. Fantezi yapacağız diye yine ölüyoruz. Bambilere kazma atacağız diye. Salak saçma ölüyoruz arkadaşlar. Adamlar ama niye böyle arkadaşlar? Ben bunu anlamadım ya. Hani normalde daha iyi oynamaları gerek diye düşünüyorum.
Kim vurdu? Nereden vurdu? Hiçbir fikrim yok. Maçı alacağız inşallah. Ee, yok oraya düştü. Neredeymiş bu adam? Şurada. Gel gel gel. Gel hadi. Bu adam iyi oynuyor ya. E, iyi oynamıyor da editleri iyi. Müzikleri iyi. Niye kendimi kapattım? Ay ya. Bu adamı alırdım abi ya. Bu adamı net alırdım ya. Adam bir tek edit yapmayı biliyor. Hani oyun Fatih'in deyimiyle edit tribine girmiş adam. Bakın sekiz canı kalmış ya. Bu arada arkadaşlar siz hangi Fortnite YouTuber'larını takip ediyorsunuz? Yorumlara yazın eğer Fortnite oynuyorsanız. Abi alt kırmazsın. Alt da kırmazsın. Alt da kırmazsın ya. Abi bir sıkma bir sıkma. Tamam öldürdüm. Nereden sıkıyorsa artık kim bilir. Adam göremiyorum arkadaşlar bugün. Bende bir körlük var. Yani arkadaşlar artık Fortnite ve Son Oyuncu kanalı izleyebilirim. Farklı oyunlar azıcık gelecek. Çünkü artık her gün içerik derdim yani her gün içerik çekmek olduğu için. Allah'ım ne olur. Birlikte geldim. Hoppa. Lan. Kim can basan? Kim o can basan? Demedim mi ben sana burada can basmak yasak diye. Midas. Demedim mi ben sana can basmak? Allah'ım vur artık. Vur artık şu adama, vur artık ya. Vur şu adama, vur artık ya. on iki kill yaptık arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız bu arada aşağı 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 daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik falan diyormuş. Gerçi birazdan geldik yani. Benim sniper'dan nefret ediyorum. Delirtmek sniper ya. Kim o mitralyöz sıkan ya? Korkutmayın oğlum beni. Heh gördüm seni şimdi hop.
Şekil vuruşlar serimizde bugün. Sabit duran adamları vurma serimizde bugün. Bu bizim adam. Lan! Bir kill kaldı. Son kill de biz alsak ne mutlu bize. Ee, hadi. Allah'ım hadi. Son kill ben alayım. Ah be. Maçımızda kazanmış olduk arkadaşlar. Böyle seyircimizi selamlayalım. Ee, yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz videoda dediğim şeyleri de yanıtlarsanız çok sevinirim. Ee, kendinize bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.